Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İnce, ablam İpek. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün Jenga oynuyoruz ama Jenga ve 7 saniye challenge ve bugün bir konuğumuz var. Anneciğim. Gel. Alkışlıyoruz annem. Gel otur.
Ve sırada ben.
Evet abla gel gel gel.
Evet, anneciğimi ortaya alalım.
Ortadayım şu an.
Değilsin.
O zaman İnceciğim seni buraya alalım. Şimdi Jenga'mızı açıyorum.
Git öyle ya işte bozma şeyi.
Ha tamam bozmayalım. Aa!
Ne?
Ne? What?
Evet, yapışmış.
Yapışmış galiba. Bu ne ya böyle?
Bak.
Şimdi minik bir ayrıntımız var.
Arkadaşlar ilk annem başlamak istedi.
İstedi anneniz. Bakalım kaç kaç hamlede çıkan şeyi yapacağım.
Çıkan şeyi yapacaksın. Okuyoruz.
Bir futbol terimi söyle.
Takımız terimi.
Hazırsan süreyi başlatıyorum.
Offside.
Daha süreyi başlatmadım.
Var başlataydım.
Tamam hadi geç ya.
Bunu yukarı koyuyoruz.
Kazandım. Anne yukarı koy.
Ha, aynı şekilde.
Normal Jenga.
Hı hı.
Ters bir şekilde, ters bir şekilde.
Tamam devam. Ha.
Sıra bende olsun mu?
Olsun.
Olsun.
Jengaların üstüne böyle yazılar yazdım.
Aktivite yazmışlar hiç lazımmış gibi.
Abla iki takla at çıktı.
Hadi hadi oku. At at.
Ama çok sert.
Koltukta at.
Ay niye koltukta atayım?
E, at o zaman.
Ee, çok zor olacak ama.
İnşallah abuk sabuk bir şey yazmadınız oralara başka.
Yok. Yok.
Oo!
Dikkat et.
Kamerayı.
Abla bir atsam çok acıtıyor ya.
E, bir tane de yeter tamam.
Yeter hadi iki takla at nedir?
Şimdi şöyle.
İpek hadi acele et acık.
Ay tamam.
Aa.
Bu bir, bir asır mı devam edecek?
Hayır. Ne çıktı ne çıktı? Of.
İleri geri iki tur emekli. Çok güzel. Evet. Şimdi bir dakika ince hazır olduğumda.
Ablacığım anlatmana hiç gerek yok. Süre.
Bence biz bunları bir yapalım. İki nedir ya?
Hayır.
Anne.
Hadi.
Süre başladı.
Süre. Bak. Bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı.
Bitti.
Anne, anne hadi.
Evet.
Diyor ki salonda mavi bir şey bul.
Alt bir.
Sür. Anne süren başlamadan yapıyorsun.
Anne sürenin başlamasını Anne sürenin başlamasını beklemen lazım.
Bir.
Evet.
Yahu Allah Allah zamandan kazanıyorum.
Kazanamazsın ama. 7 saniye.
Zaman çok önemli konuşma yap.
Hadi.
Yok bu değil.
Hadi hadi hadi.
Önce öyle bir ellediğini.
Hadi.
O video kaç dakika oluyor? Ne dedik videolar 10, 10 dakikayı geçmeyecek diye?
Video çok uzun olmayacak canım. Arkadaşların izleyeceği kadar olacak.
Eşek sesi çıkar.
Bir.
Dur ya hazır değilim.
Tamam. Bir.
Sür. Aa,
Bir.
2, 3,
O ne ya?
5,
Yeterli bence.
7, bitti.
Hadi hadi.
Sıra bende.
Arkadaşlar özür dilerim. Abla oradan al. Abla oradan al.
Al da düşsün her şey.
Salonda şeffaf üç şey bul. Süren başladı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Aldım.
Getirmediğin için
Hey getireceğiz diye bir şey konuşmamıştık.
konuşmuştuk bir önceki turda.
Ya İnci mızıkçılık yapma buldum işte.
Tamam bulmuş üç tane ya.
Anneciğim.
Mızıkçılık yapma.
Aa, dur anne ablam koyacak.
Of sizin bu kurallarınız ya. Böyle sizinle oyun oynamak işkenceye dönüşüyor. Hı.
O anne ya en kötü yerden aldın.
Ne? Camdan aşağı havlama.
Bir itiraz hakkımız var. Hepimizin birer itiraz hakkı var.
Hayır yok.
Var.
Yok. Anneciğim şöyle yapacağız.
Ben niye havlıyorum ya? Havlamıyorum, itiraz ediyorum.
Anne.
İtiraz ettiğince hakkı var. Bir tane senin de var, benim de var.
Yine biriniz.
Sen de.
İnci sıra.
O yine birinize çıkar.
Bir tane, bir tane daha mı koydunuz aynısından?
Yo, tekrar üste geliyor ya.
Hı.
İlerliyor ya. Dört, mimik yap. Süren başladı.
Bir dakika.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Oraya oraya.
Kamera yap şimdi bir de görmedilerse diye.
Tamam ama süremi başlatma çünkü.
Üç, iki, bir. Evet yaptım.
Bende mi sende mi?
Ben de sıra.
Hadi o zaman bakalım seni görelim.
Bence düşebilir.
Aa ortadan bir taş buldum.
Şimdi anneciğim abla.
Çok beleşe bir taştı ya.
Anneciğim ablama ceza olarak buradan üç tane şey seçiyoruz.
Ama bakmadan.
Hayır kapat. Kapat.
Ama ceza.
Tamam. Ne cezası?
Şimdi onu yapmam lazım. Bir bardak su iç. Bunu yapmayacağım. İtiraz ediyorum.
İçeceksin.
Bence biz bunların hepsini şey yapalım.
Ablacığım cezalarda itiraz hakkı yoktur.
Evet. Buradan bana bir tane seçin bakalım.
Dizelim bunları.
Onu ceza olarak yapayım ve arkadaşlara veda edelim.
Bir bardak su iç. Ben getiriyorum.
İnci.
Aa, kusura bakma arkadaşlar getiriyorum.
İnci hayır. Of İnci. Vallahi çok fenasın ya. Neyse rastgele ben gözüm kapalı bir tane seçiyorum. Seçtim. Üç bitki söyle. Menekşe, orkide, ıtır. Evet, bunları söyledim. Üç bitki söyle. Videomuz da burada bitti arkadaşlar. İnci su getirecek. Nedense itiraz ediyor. Neyse şimdilik bu kadar. Dediğim gibi ben buradan İnci'ye bir gideyim bakayım.
Voleybol terimi mi?
Aa hiç gerek yok, hiç gerek yok. Geldim geldim.
Jenga'yı 5. dakikada devirdiğimize göre artık hata altı oldu.
Ablacığım bunu hemen bitiriyorsun. Üç.
İnci ama midemi bulandırırsın.
Eğil.
Çok saçma.
Ben yazdırdım.
Lıkır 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 lıkır.
İtiraz ediyorum.
Aa cezalarda arkadaşlar.
Var, itiraz hakkım var.
Ama cezalarda yok.
Evet, arkadaşlara veda edelim artık.
Bakayım çok merak ettim.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı, annemi daha fazla videoda istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Aşağı yorumlara yazabilirseniz çok seviniriz.
Hoşçakalın.
Hop hop hop.